Merhabalar, ben Resul Eşsiz. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Öğretmeniyim. Gümüşhane ili Torul ilçesinde bir köy okulu olan Altınpınar Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Okula ilk geldiğimde bir bilişim teknolojileri sınıfım yoktu. Bilişim sınıfının olmaması, çocukların bilgisayara dokunamaması beni oldukça zorluyordu ve çocuklara yazılım öğretemiyordum. Çevresinde bulunan makinaları o yönetme becerisini çocuklara kavratamamam benim için bu mesleği yaparken en büyük handikaptı. Bu noktada neler yapabilirim diye düşündüm ve bilişim teknolojileri öğretmenleri beni çok iyi anlayacaktır. Çocuklara mektup yazdırdım. Peki ben bu mektupları ne yaptım? Postalattım. Belirli kişilere, kurumlara bir şekilde bir yerlerden yardım bulma amacıyla bu çocukların mektuplarını, o çocukların içinden gelen bilgisayar istedikleri o mektupları postaladık. Ve daha sonrasında çeşitli dönüşler oldu ve bilişim sınıfımız kuruldu. Her şey istediğimiz gibi tabii ki gene değildi. Ancak en azından çocuklar bilgisayarlara dokunabiliyordu artık. Daha sonrasında çeşitli girişimlerle sınıfımız bir köy okulu olmasına rağmen bir robotik kodlama atölyesine dönüştü. Benim istediğim durumları ve bu çağın en önemli becerisi olan kod okuryazarlığını daha iyi öğretebilmek adına artık bir robotik kodlama atölyem vardı. Peki biz bu bilişim sınıfında, bu köy okulunda neler yapıyoruz? Öncelikle çocuklara üç boyutlu yazıcılar aracılığıyla üç boyutlu tasarım programlarını öğretmekle başladım. Programlanabilir elektronik kartla çocuklara hobi elektroniği, hobi devreleri kurdurmaya başladım ve bununla ilgili bir web sitesi kurdum. Çünkü dediğim gibi bilgiyi yayma arzusuyla Türkiye'deki tüm çocukların faydalanması açısından bu web sitesini de birçok bilgisayar öğretmeni arkadaşımla çeşitli platformlardan paylaştım. Halihazırda dersimizin bir kitabı olmamasından dolayı da çocuklara bu web sitesini kurarak yaptığımız robotik ve kodlama çalışmalarını orada yer vererek çocukların tekrarını da sağladık. Peki bunun dışında neler yapıyoruz? Çocuklarla çeşitli yarışmalara katılıyoruz. Teknofest gibi, TÜBİTAK gibi ulusal düzeyde gerçekleşen yarışmalara katılıyoruz. İl düzeyinde de yapılan yarışmalara katılım sağlamaktayız. Şöyle ki çocuklar normalde derslerden çıkmak için zil çaldığında can atar. Ancak ben bilişim sınıfından, yani bunu söylemek beni asla üzmüyor ve hatta mutlu ediyor. Çıkarmakta çocukları güçlük çekiyorum. Çünkü sınıfta olmak, o bilgisayarlara dokunmak ya da ürettiği, yazdığı kodun hemen karşılığını görmek, işte bir ışık yakmak, bir motor çevirmek ya da bir araba sileceği yapmak, bir araba kornası yapmak, bir oyun yapmak, oyun programlamak ve daha sonra programladığı bu oyunu oynamak, yalnızca oyunu tüketmek değil, üreten tarafta olmak çocukları da çok mutlu ediyor. Dolayısıyla öğretmenleri olarak da ben çok mutlu oluyorum. Peki bizler Öğretmenler, bu dersin öğretmeni olarak neler yapmalıyız ve ben ileride neler yapacağım? Çocuklara programlama becerilerini nasıl ilkokuldan itibaren okuma yazma hemen kazandırılıyorsa bu dönemde çok önemli olan bir kod okuryazarlığı da kazandırılmalıdır. Meslektaşlarıma tavsiyem budur. Peki ben bundan sonraki süreçlerde neler yapacağım? Şu an hali hazırda çocuklar dediğim gibi siber güvenlik, üç boyutlu tasarım, robotik kodlama faaliyetleri, çeşitli robotik kodlama faaliyetleri, metin tabanlı programlama gibi becerilerde çocukları uzmanlaştırdık. Çocuklara bundan sonra bu işin artık bir meslek olduğunu, buradan bu becerileri öğrendikten sonra bu mesleği icra edebilecekleri çeşitli alanlara yönlendirmeyi, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği ve şu an için çağın en önemli becerisi, disiplini yapay zekaya yönlendirmeyi düşünüyorum. Bundan sonraki süreçlerde yapacağımız her işin içerisinde mutlaka bilişim teknolojilerini bir şekilde göreceğiz. Bitirirken şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Gelecek bilişimle gelecek.